Ne dedi?
Git dedi pazarcı.
Abla gel. Hangi pazarcı sana bunu dediyse o, o tezgahı kapatıyoruz. Evet, şimdi bir daha diyeceğiz onu. Sen bir daha söyle.
Arkadaşlar ben buna sinek mi dedim yoksa sinek mi dedim?
Hayır.
Sinek dedim ben.
Sinek mi dedin? Evet. Sinek niye diyorsun? Gerekli işlemlerini yap. Sinek ne, sinek ne diyorsun ya? Sinekle ne alakası var? Müşteri sinek değil kardeşim. Müşteri veli nimet. Vatandaşa sinek dedim, bilmem şunu dedim, bunu diyen adamın burada esnaflık yapma hakkı yok kardeşim. Şimdi delikanlılığı yapsın bakalım kimse, görelim. Evet.
Ben şimdi erkek miyim? Yüzüme tüküreceğim.
Delikanlıca söyleyeceksin.
Benim kim olduğumu
Dediği şekilde davrandın mı davranmadın. Delikanlı olacaksın.
malı alacağım. Erkek adam olur tükürür dedim.
Erkek adam aldığı malı geri getirmez dedim.
Tutanağı tutuyoruz ve tezgahı kapatıyoruz.
Yanında bir tane akrabam var, var mı? İstiyorsan sana söyleyeyim.
Öyle efelenmek yok. Vatandaş efelenmek yok. Devletten başka kabadayı yok.
Araya
Burada kabadayı yok. Burada devlet kabadayı sadece. Arkasına ben bir şuna da bir bakayım. Çok merak ettim. Bunlardan önde var mı? Bunlardan önde var mı? Bunlar ayrılacak. Önüyle arkası bir olacak. Önüyle arkası bir olacak. Önüyle arkası bir olacak. Önüyle arkası bir olacak. Ben önüyle arkası bir olsun istiyorum kardeşim. Bir olacak. Bak yığmamış adam. Bak öbür adam yığmış. Yığmış adam bir kere şüpheli adam, tamam mı? Görüyor hepsini, görüyor, alsın.
Burada seçiliyor zaten başkanım.
Hem de seçili. Tebrik ediyorum seni. Bravo. Vallahi. İşini düzgün yapan, ahlaklı yapan bütün esnafımızı da tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz size. Seçen de doğru düzgün adam yok. Öbür adam önden başka, arkadan başka, orası da adam kaynıyor.